Uzun süredir beklediğimiz Steam yaz indirimleri sonunda geldi. Ben de sizler için yaz indirimlerinden uygun fiyata alabileceğiniz elliye yakın oyun listeledim. Umuyorum ki içinde ilginizi çeken oyunlar olur. Doom yaz indirimleriyle birlikte yetmiş yedi T L'ye kadar düştü. Olur da bununla doymazsanız üstüne Doom serisinin son oyunu Doom Eternal'da alabilirsiniz. Disco Elysium rol yapma türünün en iyi örneklerinden biri. Diyalog tabanlı kendi seçimlerinizin sonuçlarını göreceğiniz türde bir oyun. Üstelik oyunda Türkçe dil desteği var. Daha önce deneyim etmediyseniz bu oyuna bir şans vermenizi ve özellikle bu fiyattayken kesinlikle kaçırmamanızı öneririm. Frostpunk bir hayatta kalma strateji oyunu. Özellikle ikinci Frostpunk oyunu beklediğimiz şu dönemde girip bir göz atmak isteyebilirsiniz. A Way Out bana göre arkadaşınızla oynayabileceğiniz en iyi co-op oyunu. Eskiden daha uygun fiyatlardaydı. Tabi bundan sonrası için o kadar emin olamayız. Ama yüz doksan altı T L bu oyun için kesinlikle değer. Hotline Miami aksiyon türünde kuş bakışı kamera açısı olan bol kafa patlatmalı bir oyun. Şu an iki oyunda indirimde, iki oyunda hiç düşünmeden alabilirsiniz. Metro serisinin üç oyunu da şu an indirimde fakat daha önce seriye giriş yapmadıysanız üç oyunu da içeren Metro Saga Bundle paketini de değerlendirebilirsiniz. Ruiner oldukça zevkli bir oynanışa sahip aksiyon nişancı türünde cyberpunk temalı başında zevkli vakit geçirebileceğiniz altı yedi saatlik bir oyun. Mass Effect Legendary Edition. Bu paket Mass Effect üçlemesinin remastered hali. Seriye ilgi duyuyorsanız alıp deneyim etmenizi öneririm. Tabii Game Pass'iniz yoksa, çünkü hem bu paket hem de oyunun orijinal versiyonları hali hazırda Game Pass'te bulunuyor. Forza Horizon dört oyunu yıl sonunda tüm mağazalardan kalkacak. Yani sadece oyuna sahip olanlar oyunu oynamaya devam edebilecek. beşinci oyun da indirimde fakat yüzde elli indirim almasına rağmen beş yüz T L'nin altına düşememiş. Robocop Rogue City insanların kafasını patlatıp uzuvlarını kopardığınız vuruş hissini sonuna kadar yaşatan bir birinci şahıs aksiyon oyunu. Vuruş hissinin iyiliği kadar ara sahnelerde bir o kadar kötü maalesef. Celeste oynayışınıza bağlı olarak yedi sekiz saatlik bağımsız bir pixel art platform oyunu. Bu oyun iki bin on sekiz gibi dev oyunların çıktığı bir yılda yılın oyunlarına aday gösterilmiş bir oyun. Yani bu fiyattayken kesinlikle sepetinize atmanızı öneririm. Fakat baştan söyleyeyim, sabrınızı biraz sınayabilir. Tomb Raider oyunlarında güzel indirimler var fakat serinin popüler olan son üç oyunu hali hazırda Game Pass'te bulunuyor. doksanların sonunda çıkan serinin ilk üç oyunu ise şu anda remastered olarak Steam'de yüzde yirmi beş indirimle üç yüz altmış dokuz T L'den satılıyor. Kingdom Come Deliverance gerçekçilik hastaları için benim de büyük bir keyifle oynadığım ortaçağ açık dünya rol yapma oyunu. Oyuna alışabilmek için öncelikle combat sistemine biraz alışmanız gerek. Fiyatını bence sonuna kadar hak eden bir oyun. Tabii almadan önce incelemelerini izlemenizi öneririm çünkü kesinlikle herkese hitap edecek bir oyun değil. Eğer ki ertelenmezse yıl sonunda daha büyük bir bütçeyle geliştirilen serinin ikinci oyunda çıkış yapacak. Assassin's Creed oyunları da güzel indirimler almış. Keyfinize göre onlardan da sepetinize ekleyebilirsiniz. Hellblade: Senua's Sacrifice. Ana karakterimiz Senua'nın içindeki karanlığıyla verdiği mücadeleye tanık olduğumuz aksiyon ve macera türünde demek isterdim ama daha çok yürüme simülatörü sayılabilecek, içinde bulmacalar bulunduran bir oyun. Game Pass'te serinin iki oyunu da var. Ben iki oyunu da severek bitirdim. İlk oyun bu deneyimi ilk kez yaşattığı için yeri ayrı. Oyun hakkında yapılan eleştirileri bir kenara bırakıp bu oyunu kendinizin deneyim etmenizi öneririm.
Katana Zero pixel art grafiklerde roguelike türünde bir aksiyon platform oyunu. Eğer ki Steam takıntınız yoksa Microsoft Store'dan almanızı önereceğim bir oyun. Witcher oyunları ve üç Witcher oyunu da içeren Witcher Trilogy paketi şu an indirimde. Fakat bu paket Witcher üçün D L C'lerini kapsamıyor. Yani burayı size bırakıyorum. Souls-like oyun önerisi isteyenler için Elden Ring ve Sekiro şu an indirimde. Fakat iki oyunun fiyatı da dokuz yüz T L'nin altına düşmedi. Dilerseniz Lies of P'yi de değerlendirebilirsiniz. O da şu an yedi yüz T L seviyelerinde. Total War Shogun iki, on altıncı yüzyıl Japonya'sında geçen sıra tabanlı bir strateji oyunu. Total War serisine giriş yapmak isteyenler için şu anda fiyatı oldukça uygun. Mortal Kombat on birde yüzde doksanlık bir indirim var, yüz altmış dört T L'ye kadar düşmüş. Bu fiyattayken değerlendirebilirsiniz. Sıra tabanlı bir strateji oyunu olan Civilization altı yüzde doksan beşlik bir indirim almış. Türe biraz olsun ilginiz varsa bence kesinlikle kaçırmayın. Ranch Simulator arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz bir çiftlik idare etme oyunu. Hayvancılıktan veya odunculuktan da para kazanabiliyorsunuz. Bir iki hafta sizi götürebilir. Oyunda yapabildikleriniz sınırlı olduğundan eninde sonunda sizi sıkabilir ama şu anki fiyatından kütüphanenize ekleyin derim. Tüm Battlefield oyunları yüzde doksanlık, hatta birinci oyunda yüzde doksan üçlük bir indirim var. Yine kafanıza göre sepetinize ekleyebilirsiniz. Hades Epic Games Store'da müzikleriyle olan paketinde elli T L'ye satılmaya devam ediyor. Yine Steam takıntınız yoksa bu oyunu da Epic Games Store'da almanızı öneririm. Middle-earth serisinin iki oyunu da şu an indirimde. Yüzüklerin Efendisi evrenini seviyorsanız açık dünyada geçen aksiyon macera tabanlı bu seriyi de seveceksiniz. Arma üç bu seneki yaz indirimlerinde ilk gününden altmış beş bin kopya satmış. Yani fazla söze gerek yok. Online bir aksiyon oyunu arıyorsanız Arma üçte yüzde doksanlık bir indirim almışken kesinlikle değerlendirebilirsiniz. üç oyunu da kapsayan Watch Dogs Bundle paketi ve tüm Watch Dogs oyunları güzel indirimler almış. Seriye doğru beklentilerle giriş yaparsanız keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Outward, kendi fantastik evreninde geçen, henüz benim de göz atamadığım hayatta kalma rol yapma türünde bir açık dünya oyunu. İlginizi çektiyse oyunun incelemelerine bakıp değerlendirebilirsiniz. Enter the Gungeon bağımsız bir aksiyon roguelike oyunu. Aynı ekran üzerinden arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Tek oynaması da oldukça eğlenceli fakat bir o kadar da zor bir oyun. Bonus olarak Epic Games'te kuş bakışı kamerayla oynadığımız steampunk temalı bir bağımsız yapım olan Sunless Skies da şu an ücretsiz dağıtılıyor. Atın kütüphanenize dursun derim. Liste buraya kadardı. Umarım sepetinize bir şeyler atabilmişsinizdir. Malumunuz Steam'de oyun önermek artık eskisi kadar kolay değil. Ama yine de gözümden kaçan tonla oyun olduğuna eminim. Siz de kendi önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz.